Bak o kadar soğan aldım. Üç tane soğan aldım bak. Beni deli etme. Ne? Senin ne yapıyorsun? İyi. Hayat iyi gidiyor mu? He? Hayat iyi gidiyor mu? Ne yapıyorsunuz? İyi mi sen ne yapıyorsun? Hayır ya. Ela yavaş. Yağmur ya. Ay. Şöyle. Uy. Düşme sakin. Bakın ne yapıyorsun? Tamam tamam. Ay düştüm be. Şöyle. Ay. Bu düşüyor.
E ne yapıyorsunuz?
Bir sana.
İyiyim ben de gülüm. Bunlar arkadaşın mı senin?
Evet. Kuzenim.
Aa, ne hangisi?
Bunun ikisi kuzenim. Bu da benim bebeğim.
E nerede onlar oturuyor?
Bunlar benim evimde yaşıyor.
Ha, senin evinde yaşıyor.
Çünkü onların evi yok. Yıkıldı onların evi.
Kıyamam. Ha, kıyamam ya.
Sonra benim bizim evden ayırdılar beni.
He?
Ee, deprem olmuş.
Hı.
Bizim eve geldiler.
Ay yazı.
Bizim kedimiz de var biliyor musun?
Aa, ne adı?
Bak orada. Bak. Dokun bak orada.
Ay
Orada. Soldan bak soldan bak.
gördüm, gördüm, gördüm.
Bakınıyor. Orada bizim kedimiz vardı.
He,
Ondan sonra sonra dedi ben bir dondurma alayım dedim. Bu yatta ne dondurması be? Neyse bir tane al bakalım. Magnum dedi.
he.
Gitti kendi aldı. Bir baktım köpek yola tık. Zaten böyle öndeydi. Ona bir bas.
Eyvah,
Kat.
eyvah.
Zaten arabaya gitti. Bir baktı. Domuz.
Ha.
Ona çarptı işte.
Ay, bir şey oldu mu?
Arabanın altına girdi sonra. Bir baktım.
Kıyamam ya.
Hayır zaten arabanın böyle dik ya.
He.
Kediye bir şey olmadı. Bir baktım kediye.
Aa,
Hiçbir şey olmadı.
o iyi bari.
Sonra domuz çıktı önümüze. Dom, domuz arabanın altına girdi. Onda bir şey olmadı. Ne oldu dedim.
Allah Allah.
Kötü katıyor.
Sen nasıl şey yedin dün? Domatesi?
Kabuğunu alıyorum ben. Böyle ben aslında sıkıyorum böyle domatesin büyüğünü.
Hı.
Sonra içiyorum
Neyini içiyorsun?
suyunu.
E sonra mı yiyorsun?
Bunlar içmiyor.
E sonra mı yiyorsun?
Aha sonra.
Sonra yiyorsun.
Baksana dönüş ya.
Senin arkadaşın vardı bir tanecik. E, Adı neydi?
Yağmurun asarı.
Hay, e, Yağmur ne yapıyor?
İyi. Bir sonra bir kurtulmak yapıyoruz. Böyle yoga yapıyoruz.
Aa,
Böyle.
e başka ne yapıyorsunuz?
İyi işte. Aa bak bu ağlıyor.
Ay,
Kesin bu şey diyor değil mi?
neyse.
Bebeğin ya da YouTube.
He.
Evet. Kesin bu YouTube istiyor. Kesin. Al. Gel. Al. Ben Yusuf takını çok seviyorum. Yusuf takıyorum.
Ne o babacığım?
Yusuf.
He.
İçinde de inci var.
Ana, ay inci var. Ha, babam o ne?
Yüz.
Ruj.
Çünkü bu koyuyoruz bir baktım yüz.
Ha.
Baksana kediye ne komik. Ay daha fazla değil. Evet.
Babam şey ne yapıyor kızım? Ela ne yapıyor?
İyi işte. Kesin bu üşüdü.
Ana üşüdü mü?
Çünkü bende havlu var.
E,
Bende havlu var. Ben daha seviyorum. Havlu var. Yüz var, her şey var.
tamam sen sar onu babacığım.
Sayayım ben. Değil mi?
Hı hı.
Çünkü çok küçük diye bu onun montu, bu da yeleği.
Tamam.
Evde giyiniyor bunu. Yok biz. Ama soğuk konuda da ceket giyiniyoruz. Değil mi? Gel. Gel. Hoppala. E siz ne yaptınız?
Biz ne yapalım babacığım? Evde oturuyoruz. Hastalık var.
Bir, bir, bir park iniyor, bir de sahile. O kadar.
Evet.
Sonra evde.
Bir parka
Bir sahile.
bir de sahile. Evet.
Siz,
Sen dün neredeydin? E, akşam?
ben sağ, ben Almanya'da.
Hayır akşamleyin. Dün akşam.
Nerede?
E, neredeydik biz dün?
Kanada'da.
Hayır.
Halamda.
Evet. Halandaydı.
Ama Kıvırcık'ta halam. Bir de Kıvırcık'taydı.
Evet. Evet.
Sen özledin mi onları? Ha, çok mu özledin?
Bak, baksana kedi ne yapıyor? Ay ölmüş o.
Babam enişten de kızıma gelmiş mi?
Cem cem.
Sana ne getirdi?
Çikolata.
Ay, sen çok seviyorsun değil mi?
Evet çok seviyorum. Ama şey seviyorum ben, Galata'yı seviyorum.
Ne o?
Yani şey seviyorum. Galata böyle. Ben şeyi çok seviyorum.
Sohbet ediyoruz.
Ben ayağıma her gün terlik giyiyorum.
Evet. Aferin.
Sen? Ben pekala giy ben pekala giyiyorum ama.
Bende de var. Bakayım. Oo.
Toybun da şey. Toybun da maymunu benim.
Hmm. Sen lokuma öğrettin mi kızım? bir, iki, üç, dört, beş demeyi.
Öğrettim ama yavaş yavaş öğreniyorum artık. Çünkü o da bir, iki, üç, dört, beş. Bu kat altı. Bu kat beş. Bu kat iki. Bu kat, bu kat iki, üç. Bu kat, bu kat bir, iki, üç, dört, beş. Beş. Çünkü o da bebek anlayamıyor.
Hı.
Çünkü daha süt emmiyor. Ne yapayım?
Hı.
Süt emer çocuklar.
Evet.
Baksana lokum orada bakıyor. Kız! Dur ben onu bir alayım. Bakayım da. Dur. Bak anneciğim bir çocuğa. Allah. Çocuk bir yaşında bisiklet sürmeye. Hem de böyle önden önden gidiyor.
Hı.
Maşallah.
Hı.
Ama daha kaka yapıyor. Çünkü o kuma yapıyor.
Hadi canım.
Çünkü kedi olduğu için kuma yapıyor. Kuma. Kazması da ne? Rengarenk.
Babacığım öğret bakalım ona hadi. bir, iki, üç, dört, beş demeyi.
Bir, iki, üç. Öğreniyor daha.
Niye?
Çünkü daha bebek ya.
Ha.
Bebek ya.
O zaman ona sen kızım İngilizce öğret.
İngilizce de öğretmiyor, sonra kaçıyor gidiyor.
Tam iki üç tane.
Yatağda bizim yatak yok ya.
Tam iki üç tanecik öğret bakayım bir.
Neye? İngilizce.
Evet.
Sinek ne? Ay yılan ne? Sinek. Timsah ne? Crocodile. Eşek ne? Fil. Beş tane öğrendi.
Ha.
Artık.
Sütü de kızıma söyle ona. Süt.
Süt, milk.
Milk. Hı.
Yani.
Bak ayağını atıyor.
Kedi, kedinin İngilizcesi ne?
Çek anne.
Cat mi?
Evet. Baksana baba. Annesi nerede? Bak bak. Hem de sokakta duruyor bak.
Evet.
Beş yaşında bir çocuk.
Neydi?
Bak ben diyor.
Mavi. Hayır de.
Hayır sakın.
Çabuk otur oraya sen. Çabuk otur. Otur.
İnemezsin. Allah. Oturdum.
Hah.
Baksana çocuklar sahile gidiyor. Baba, biz de dalardıma bisikleti alalım mı?
İyi tamam alalım.
Ama kediyi sakın almıyoruz.
Evet.
Sakın.
Evet.
Yoksa sokağa gider kalbur.
Evet.
Araba da arkada gider.
Evet.
Orada da alırsan. Bak ben kendim gidiyorum. Ay kendim de gidiyor ya. Arkadaşlar bak. Ben kediyi almıyorum çünkü o evde yalnız kalıyor. Zaten Emel var. Emel de geliyor bizim yanımıza. Kedi burada yalnız kalıyor. Herhalde yavruya dönüyor diye ama ee, yolları da tıkıyor. Bir anne söyleyeyim. Anne! Anne!
Ne? Bırak annen içeride babam.
Hayır bir adam söyleyeyim ya.
Neyi soracaksın?
Bir şey soracağım.
E, sor bana.
Sana söyleyeyim.
Sor.
Ama sürpriz. Sürpriz o sürpriz. Söyleyeyim mi?
E, söyle.
Bak şimdi annemin sen biliyor musun?
Ne?
Suyu dur diye böyle fırlattı ama damlayı kapattı. Tamam mı?
Neyi anlamadım.
Ayağlı gider ya.
Ne gider ya?
O zaman onu balkonda yapalım.
Neyi yapalım?
Sıkıyı.
Nasıl bir şaka o?
Böyle suyu doldu da dıp de döktü. <laughs> Çok komik. Ben araba kullanamıyorum. Sen kullanıyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Sen nerede oturuyorsun arabada?
Arkada. Ama yakın onda ön ol.
Bazen.
Bak. Uzak onda hemen arkaya.
Evet.
Dışarıya kaya.
Yoksa jandarmalar sana
Hemen arkaya.
hemen arkaya der değil mi?
Neden diyor?
Hayır de.
Bak miyavlıyor.
O zaman bırak.
Neden?
E dolaşsın.
Gider.
Nereye gidecek?
Balkona gider.
E dolaşsın o da.
Her şeye gider.
Nereye?
O zaman beraber dolaşalım.
Hayır. Onu bırak sen birazcık.
Ama şeye gider. Gitmez değil mi?
Ee,
Şeye gitmez.
Aa! Bak bak bak. Sakın ellemesin kimseyi. Bak balonu eleyelim mi? Huu! Çok güzel değil mi? Yapmıyor. Ay, yapmıyor. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte bir şeyler kontrol edeceğiz. Ama bebeğim var burada. Burada köpeğim var iki tane. O zaman hadi atalım mı? Yok be, yapayım. Bakın arkadaşlar, benim köpeğim. Pili de var. Böyle arkadaşlar bakın. Bakın. Ne güzel işte. <laughs> Ne güzel. Değil mi? Bak. <laughs> Mor köpeğim var. Bir tane daha var. Şimdi bunu kapatalım. Pili bitmesin. Ve koyalım. Tanesini koyalım. Koyalım. Bu benim beyaz köpeğim. İki tane kardeş var. Ama bunun tasması var. Bu da köpek maması. Arkadaşlar bunlar. Bunlar da onları tayarlı. Hadi bakalım. Oh. Aferin. Ben onu şey yapabilirim artık. Ama yine köpekler örtüyor ya. Köpeklerime üstünde geçti altı. Gelin gelin gelin. Üstüne evet işte.
Babam onlar üşüdü mü?
Bebek de taşıyor baksana.
Ha.
Böyle yapalım. Üşümesin. Hatta biraz atalım hava alsın. Sağda basıyor var. Burada bir kemik var.
Babam onun içindeki ne?
O bebek arabası.
Ha.
Oturamaz. Ben de çok yoruyorum. O yüzden bunu alıyor serginde bir. Ee, benim de bisikletim var. Ama o kapının önünde bisiklet bir kimse almıyor.
Evet.
Benim de pembe bisikletim var. Bazen götüreyim, bazen götürmem.
Ha, ne renk?
Çünkü Kardeşim, bunlar benim bazen kardeşim ama benim çok kardeşim var. Annemin kardeşi gitti.
Evet.
Bunlar benim.
Hepsi s- senin mi?
Bak bu benim, bu benim, bu benim, bu benim. Bu benim. Bak bu benim, bu benim, bu benim, bu benim. Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim, bu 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 bu. Hepsi benim.
Hmm. Bak çocukların artık uyandı mı?
Uyansın. Bütün öldük uyanıyor bir tek. Tamam. Başka hiç kimse uyanmaz. Benden dolayı.
Çok acıkmış mı o?
Acıktı acıktı. Patates çorbası pişireceğim. Yemiyor.
Aa.
Patates çorbası da arıyormuş. Bir deneyin bak. Deneyin, deneyin.